Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim tümü yapıp like tıklayın arkadaşlar. Ve açıklama kısmına arkadaşlar her şeyimi koyuyorum. Abone olun ki arkadaşlar açıklama kısmına koyduğum her şey geri gelsin ve siz de izleyin arkadaşlar. Abone olup bildirim tümü yapıp like tıklayın arkadaşlar. Bugün sizlerle Feridet'i dinliyoruz arkadaşlar. Bilgisayardan arkadaşlar şey yapıyorum. Yani bilgisayardan çekiyorum. Haydi videoyu. Ve arkadaşlar şimdi soracaksınız fare nerede diye. Arkadaşlar faresiz bilgisayar bu. Aynı fare varmış gibi. Yani yokmuş. Aynı telefon gibi ama bu aslında bilgisayar. Bakın. Şöyle koyuyorum. Bakın direkt açılıyor arkadaşlar. Yani direkt açılıyor, direkt kapanıyor. Bilgisayar oldu. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar lütfen abone olun bak. Feridet'in videolarının devamı için abone olup bildirim yapmayı tıklayın. Açıklama kısmına her şeyimi koyuyorum. Feridet'i sevenler arkadaşlar like atsın ve yoruma Feridet'i seviyorum yazsın. Haydi videoya.
Charlie Alfa Pro Adana Ankara.
Oğlum konuşmayı bırak, bir şey anlamıyorum. Bana konuş.
Ee, tamam şey, başkan bu arada sahneye çıktı.
Ah be, öldüm ya, öldüm. Niye konuşturuyorsun beni? Demin P U B G'deydim. Kapa şimdi radyoyu oğlum, bakarım daha sonra.
Şevket, ciddiye alman
Oğlum o adam ölmez ya. Boş boş oturuyoruz burada. Bari bırak da P U B G oynayayım, hadi hadi.
Ulan Şevket, bu işi ciddiye almıyorsun ama bir gün başkanın başına bir şey gelsin ben seni göreceğim bak, tamam mı?
Bir şey olmaz. Rahat ol, çok kızıyorsun.
Hı? Şaka yapıyorum kardeşim. Ben bu işi ciddiye alacağım.
Abone olun ki arkadaşlar videoların devamı gelsin. Allah da arkadaşlar yani siz bilgisayarda aldığınız zaman arkadaşlar hani siz tuşlara başlıyorsunuz ya, ben fareyi gizledim arkadaşlar. Fareyi gizlediğim için arkadaşlar siz şu an fareyi görmüyorsunuz. Ya fareyi gizlemesem arkadaşlar görürdünüz. Cam açık diye sesler de geliyor, duyuyorsunuzdur. Şu an arkadaşlar fare gezmiyor görmüş olduğunuz gibi. Fare gizlendi arkadaşlar, gizledim. Peki sen fareyi nasıl görüyorsun arkadaşlar? Ben fareyi gör, görüyorum mu? Görüyorum arkadaşlar. Yani sade ben arkadaşlar videoda gizledim fareyi. Neden videoda gizledim? Çünkü arkadaşlar videoda gizlememin sebebi yani videoda gizliyorum arkadaşlar. Çünkü çok şey yapıyor. Videoda siz fareyi görmeyin diye arkadaşlar. Gördüğünüz zaman kafanız takılıyor diye.
Güzel yürüyüşler getireceğim. Bunları alabilirsiniz.
Yürü be başkanım, seviyoruz seni.
Başkanın güvende olduğundan emin olmalıyım. Lütfen dinlesin. Bu adamlar da kim be? Allah Allah. Hepsi de aynı, hepsi aynı. Birbirine benziyorlar ve ne, ne işleri var bunların burada? Bunlar koruma mı yoksa? Şey diyeceğim. E, kod adı üç dört beş Charlie Brown Şevket.
Bana Türkçe konuş dedim.
E, tamam neyse. Şevket bir şey diyeceğim. Şu siyahlı adamları görüyor musun?
Duyamadım, ne dedin?
Bırak öyle Şevket, önemli bir durum var.
Ah gene öldüm. Allah senin cezanı vermesin. Arama beni.
Şevket bak vallahi önemli durum var. Garip bir adamlar var bak, görüyor musun?
Nasıl garip adamlar var?
Böyle siyah giyinmişler, korumalarla gelmişler. Bayağı fazla kişiler, hepsi birbirine benziyor.
Allah Allah, dur bir bakayım. Korumadır büyük ihtimalle. Ha, bunlardan bahsediyorsun ha?
Bunlardan bahsediyorum lan bunlar.
Ya oğlum bunlar koruma ya. O kadar korkulacak bir durum yok yani. Beni de ayağa kaldırttın şimdi ha.
Şevket bunlar hakkında yok. Korumalar demek ki.
Hmm, korumalar çok da cesaret etmene gerek yok.
Şevket teşekkür ederim.
Tamam artık bir daha beni arama, sonuçları kötü olur yoksa. Ha, yeter be. Bir türlü ağzımın tadıyla oyun oynayamadım şurada ya. İşte bu. Vurdum onu.
Buraya bak lan.
Anlamadım, tek zaten mı ha?
Buraya bak dedim.
Ha? Abi ne yapıyoruz?
İyi, senden ne haber?
Aa.
Allah Allah ya. Bunlar nasıl güvenlik böyle? Sayıları artıyor. Neden bu kadar güvenliğe ihtiyaç duyuyorlar ki biz varken? Biz daha güvenlikli insanlarız. Bu Şevket'e söyleyeceğim. E, konu Charlie Brown Şevket, lütfen cevap ver, P U B G'yi bırak.
Arkandayız.
Beni çok duygulandırdınız. Arkamda olan insanları görmek ne kadar da güzel. Desteklenmek çok güzel bir duygu.
Arkana bak.
Oğlum arkana bakmayacaksın. Her zaman ileri bakacaksın Şevket. Yanlış.
Şevket öldü.
Nerede öldü? P U B G'de mi? Ulan Şevket. P U B G oynuyorsun ya.
<laughs>
Oğlum sana diyorum ki ciddi bir durum var. Bunların niye sayısı artıyor?
Arkana bak.
Arkadaşlar yemin ediyorum P U B G sandım.
Ben Samuray Jack. Ben sana saplayacağım.
Seni nimet
Beni niye nimetime ediyorsun? Portakal soğan mıyım ben?
Yoksa elmasın.
Hayır, sen Greyfurt'sun.
Ne istiyorsunuz benden, çabuk söyleyin.
Şevket'i öldürdük. Şimdi sıra sende.
Eğer Şevket'i bitirirsek başkanı öldürebiliriz.
Eyvah, başkanımı öldüreceksiniz. Sakın yapmayın, maaşımdan düşer.
Bu kadar saçmalık yeter. Tut şunu.
Tuttum efendim. Bağladım onu efendim.
Bırakın beni lütfen. Ne isterseniz veririm.
Çekilin. Bu sefer kafa kesme sırası bende.
Tamam efendim, buyurun kesin.
Ben Tarık, bana zıp zıp Tarık derler. Her yere her yere zıplarım vallahi bakın. Oh, oh, her yere zıplıyorum. Oh. Lan ne lan böyle? Ha?
Tarık yardım et.
Ha, sen de kimsin?
Ben mi?
Yok canım baba.
Ben Tarık benim ismim. Bana zıp zıp Tarık derler. Böyle zıplarım bak şimdi. Hop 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 hop. Bak gördün mü nasıl zıplıyorum?
Çocuk musun lan sen, ciddi olasın.
Oo, ben ciddi olursam ama fena olur, haberiniz olsun.
Nasıl fena olurmuş? Göster bakalım bize fenalığı.
Ciddi halimi görmek istemezsiniz.
Görürsek ne olurmuş?
Aha da bak bu olurmuş.
Ha?
İlk sana, sonra sana.
Gel buraya, işim bitti.
Henüz bitmedi. Bu son olarak sana. Al bakayım. Ana silah tutukluk yaptı, dur gelme.
Ana silahı bozuldu.
Az sonra çalışır dur. Al bakayım.
Korumalar çok bile güçlü bile.
Evet doğru söylüyorsun. Saldırıya geçmeliyiz.
Saldırıya geçiyoruz. Hadi öldürelim onu.
<laughs> Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konuşmam bu kadardı. Halkım için çalışacağım. Sizin için çalışacağım. Ol Tarık, teşekkür ederim. Benim hayatımı kurtardın. Ne demek oğlum, zıp zıp Tarık her zaman hizmetinizde.
Zip zip Tarık.
Al bakalım. Al bakayım. Durun, mermi değiştiriyorum. Ne bu acele? Bu sefer pompalıya geçiyorum. Al bakayım. Al. Sen de mi ölmek istiyorsun? Olur, vuralım. Tamamdır Ferit Tarık. İşleri bitirdim. Durun, sakin olun. Her şey kontrol altında.
Kıyamet geldi. Kaçın.
Başkanım, başkanım, başkanım.
Dur yerinde dur. Sana yaklaşamazsın. Seni vururuz.
O benim uzak konumam. O bana yaklaşabilir. Buyurun, ne oldu? Başkanım sizi koruyun. Hain bir saldırı gerçekleştirildi. Ciddi misin sen? Evet başkanım, hain saldırıyı başarılı bir şekilde durdurmayı başardık. Bu çok iyi. Şevket nerede? Şevket maalesef vefat, şehit oldu. Gidiyor. Vah vah vah. Olamaz. Bu. Maalesef başkanım, ama size yaklaşık. Bu çok iyi bir durum bence. Haklısın. Sana beni kurtardığın için. Ödül veriyorsunuz. Beni kurtardığın için. Evet, sizi kurtardığım için. Ödül olarak. Ödül olarak. Beş, yüz, hayır beş, yüz bin. Konuşmama izin ver lütfen. Kusura bakmayın başkanım. Sana dönemden kalan beş bin yıllık özel sandığı hediye etmek istiyorum. Beş bin yıllık özel sandık. Teşekkür ederim. Siz çok cömertsiniz. Tabii cömert olduğumdan
Bu videonun devam için abone olup bildirim tüm yapıp like tıklayın. Baga girdi galiba.
Hepsini hesaplatacağım başkanım. Bundan emin olabilirsiniz. Al bakalım. Ama unutma. Sandığı sadece bir kere koyabilirsin. Yani sandığı bir şekilde taşıyamazsın. Ya da kıramazsın. Bunu unutma, tamam mı? Tamamdır başkanım. Kesinlikle unutmayacağım. Çok önemli bir şey. Al geri. Al bakalım. Tamam. Tamam. Tamam.
Ben gidiyorum. Neyse hadi görüşürüz bakalım. Umarım hediyeni beğenirsin.
Beğenirim efendim, çok sağ olun.
Ya
Kıytırığından bir sandık verdi Tarık. Bu nasıl bir hediye böyle?
Ne verdi hediye olarak?
Ödül diyecektim yani. Ödül bile diyemiyorum, şuna bak. Yadigar sandık bin sekiz yüz altmış beş. Ne işe yarıyor lan bu?
Sandık mı verdi?
Evet Tarık, sandık bildiğin normal sandık, bildiğimiz sandık Tarık.
<laughs> Hiç elmas yok mu?
Vallahi Tarık müdürüm elmasın e'si bile geçmiş. Ben böyle ödülün işine başladım yani. Adamın hayatını kurtarıyoruz, bize verdiği şeye bak.
Eee ne işe yarıyormuş sandık?
Yok dedesinden kalmışmış da dedesinin yadigarı bir kırınca bir daha kıramıyormuş, taşıyamıyormuş. Ne yapayım yani, ben bunu koyarım buraya. E, ne oldu şimdi?
Ya kıracağım.
Aa, bir tane elmas blok var.
Ne? Bir tane elmas blok mu?
Evet evet, laflarımı geri alıyorum.
Ben de laflarımı geri alıyorum. Başkandan özür dilerim.
Oh, bir tane elmas blok yaptım. Ne lan? Tarık sınırsız elmas blok veriyor bu sandık.
Hadi be oradan.
Görmek ister misin? Al Tarık. Al, al, al Tarık. Sınırsız elmas blok.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Çünkü ne bileyim ben. Hop. Bak biraz daha. Bir sürü sınırsız bir sürü elmas bloğu burada. Şuna bak Tarık.
Gerçek olamaz. Sandık kırmamız gerekiyor Tarık.
Acil bir şekilde.
Ama istedi ya.
Tarık. Nasıl kırıyorsun şimdi sandığı? Tarık, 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 çok şey oldu Tarık. Buraya gidebiliyor musun? Biliyor musun?
Zaten oğlum sınırsız diyorum baksana.
Arkadaşlar bildiğiniz kalkan oldu ya. Sınırsız elmas bloğu veriyor. Çok iyi bir Arkadaşlar etrafı şöyle kapatalım da hırsız artık girmesin. Birkaç tane güvenlik eşyası alalım Tarık. Güvenlik eşyası güveni alacağız.
Tamam mı?
Bir sistem yapacağım Tarık.
Şifreli mi?
Evet. Bak. Ne olsun Tarık? Kolay bir şey olmadı ama ikimiz bir şey oldu.
dört sekiz altı yedi.
dört sekiz altı yedi. Yani koyalım. dört sekiz altı yedi. Tamamdır Tarık. Eğer bir gün sürücü para ihtiyacın olursa dört sekiz altı yedi.
Tamamdır, o diyorum aklıma.
Ben de aklımı unutma. Yazmayı arkadaşlar. Bana öğretebilir yorumlardan şeyler okuyarak.
Evet arkadaşlar yorumları yazmayı sakın.
Tamamdır Tarık. Çok güvenli oldu. Bu görüşürüz elmaslar.
Altı topunun üzerine tuvalet yazalım.
Ya Tarık çok konuştuk. Etrafta elmas kaplı bir tuvalete.
Elmas tuvaleti.
Şuradan bir de obsidyen bir de obsidyen etrafını kaplarız. Daha güçlü olur Tarık.
Evet bence de.
Her neyse Ferit ailesi videonun daha sonuna
Evet arkadaşlar, video bitti. Buraya kadardı. Kanalımıza abone olup bildirim tüm yapıp like tıklayın. Haydi bitirelim.
abone olmayı ve
Kısmına her şeyi koyuyorum. Hop.